Meristem doku ile ilgili verilen açıklamalardan hangilerinin yanlış olduğu istenmektedir. A seçeneğinde verilen bitkilerin kök, gövde ve dalların uç kısmı gibi büyüme bölgelerinde bulunur ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar uç meristem yani apikal meristem kök, gövde ve dalların uç kısımlarında bulunmakta ve buradaki büyüme bölgelerinde yer almaktadır. Hücreleri canlı olup oransal olarak büyük bir çekirdeğe ve hızlı bir metabolizmaya sahiptir ifadesi de doğru verilmiştir. Arkadaşlar meristem doku hücreleri gençtir, metabolizmaları hızlıdır ve canlı hücrelerden oluşmaktadır. Uç meristem adı verilen çeşidi primer büyümede, yanal meristem adı verilen çeşidi sekonder büyümede görev alır ifadesi de doğru olacaktır arkadaşlar. Uç yani apikal meristem bitkinin boyca uzamasında, yanal yani lateral meristem bitkinin enine kalınlaşmasında etkilidir. Bitkinin yeşil kısımlarında bulunan tiplerinde bol miktarda kloroplast bulunurken, köklerde bulunan tiplerinde kloroplast bulunmaz ifadesi ise yanlıştır arkadaşlar. Meristem dokunun hiçbir çeşidinde kloroplast organeli bulunmaz, meristem doku fotosentez yapamaz. Genel kural olarak bitkiye sınırsız büyüme potansiyeli kazandıran ve bitkileri hayvanlardan ayıran bir dokudur ifadesi de doğru olmalıdır. Arkadaşlar meristem dokunun primer meristemi bölünme özelliğini bitkinin ömrü boyunca kaybetmemekte ve sınırsız bir büyüme potansiyeline sahip olmaktadır. Hayvanlarda bildiğiniz gibi büyüme sınırlıdır. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Temel dokuyla ilgili hangi açıklamaların doğru olduğu istenmektedir? Arkadaşlar bitkisel dokudan temel doku, parankima, kollenkima ve sklerenkima dokularını içermektedir. Buna göre kök, gövde, yaprak gibi bitkisel organların tümünde bulunur ifadesi parankima doku için söylenebilecek doğru bir ifadedir. Büyüme dönemlerinde primer meristem dokunun oluşmasında hiçbir temel doku çeşidinin etkisi yoktur. Depo, fotosentez ve destek gibi işlevler için özelleşmiş çeşitli hücreler içerir ifadesi doğru olacaktır. Depo ve fotosentezi parankima dokudan arkadaşlar özümleme parankimasıyla depo parankiması yaparken destek gibi işlevleri kollenkima ve sklerenkima gibi dokular yapmaktadır. Genel olarak örtü ve iletim dokusu arasında kalan kısımları dolduran dokudur ifadesi de yine parankima doku için söylenebilecek doğru bir açıklamadır. O halde sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır.
Şekilde X ve Y ile belirtilen bölgelerdeki meristem hücrelerinde bulunabilecek hücresel yapılarla ilgili hangi eşleştirmenin doğru olduğu istenmektedir. Arkadaşlar X apikal yani uç meristem, Y lateral yani yanal meristemdir. Bildiğiniz gibi meristem doku hücreleri genç, bölünebilen ve hızlı metabolizmaya sahip hücrelerdir. Meristem doku hücrelerinde arkadaşlar kloroplast bulunmaz ve fotosentez yapamazlar. Sentrozom gelişmiş yapılı bitkilerde bulunmayan, hayvanlarda bulunan bir organeldir. Merkezi koful yaşlı bitki hücrelerinde bulunmakta, genç bölünebilen hücrelerde merkezi koful bulunmamaktadır arkadaşlar. Aynı şekilde kromoplast bir plastit çeşididir ve meristem dokuda yani lateral meristemde kromoplast bulunmamaktadır. Ancak bu hücreler canlı hücrelerdir. Dolayısıyla mitokondri ve endoplazmik retikulum gibi organeller bulunacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır. Verilenlerden hangisinin örtü doku içerisinde incelenen yapılardan birisi olmadığı istenmektedir? Arkadaşlar örtü dokunun epidermis ve peridermis olmak üzere iki çeşidi vardır. Epidermis hücrelerinin farklılaşmasıyla stoma oluşmaktadır. Lentizel ise peridermis kökenlidir. Sklerenkim arkadaşlar bir temel doku çeşididir. Dolayısıyla örtü doku içerisinde incelenemez. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır. Bir bitkide bulunan hidatot ve stomalar için hangi özelliklerin ortak olduğu istenmektedir? Birinci öncüde verilen açılıp kapanabilme özelliğine sahip olma stomalar için geçerliyken hidatotlarda arkadaşlar böyle bir özellik bulunmamaktadır. Su ve suda çözünmüş haldeki çeşitli tuzların bitkiden uzaklaştırılmasında hidatotlardaki damlama yani gutasyon olayı etkilidir. Stomalardaki terleme sırasında arkadaşlar suda çözünmüş haldeki tuzlar atılamaz. Her iki yapı da arkadaşlar ksilem dediğimiz odun boruyla bağlantılıdır. Epidermis hücrelerinin farklılaşması sonucunda stoma, hidatot, tüy ve diken oluşmaktadır. Dolayısıyla epidermisten değişime uğrama sonucuna oluşma yine her iki yapı için ortak olacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır.
Şekli verilen hücre ile ilgili hangi ifadelerin söylenebileceği istenmektedir. Arkadaşlar şekli incelediğimiz zaman çekirdeği bulunduğu, yani canlı olduğu ve bölgesel kalınlaşmalara sahip olduğu anlaşılmaktadır. Bu kalınlaşmalar köşe noktalarında gerçekleşmiştir. O halde arkadaşlar bu hücremiz köşe kollenkiması olacaktır. Buna göre pek dokuda denilen kollenkima arkadaşlar canlı olduğuna göre çekirdeğinde RNA sentezi yapabilmektedir. Kalınlaşmaların nedeni ise çeperdeki selüloz ve pektin birikimidir arkadaşlar. Kollenkima bitkinin esnek ve genç bölgelerinde bulunmakta ve desteklik sağlamaktadır. Yapım ve yıkım tepkimeleri canlı olduğuna göre görülmekte, yani metabolik faaliyet bu doku hücresinde devam etmektedir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Kalburlu hücrelerin uzun süre yaşamını sürdürmesinin temelde hangisiyle bağlı olduğu istenmektedir. Arkadaşlar kalburlu borular canlı olmalarına rağmen çekirdeklerini kaybettikleri için metabolik faaliyetleri normalde uzun süre devam etmemektedir. Bu durumda metabolik faaliyetlerini devralacak ve fotosentez ürünlerinin özümleme parankiması hücrelerinden kalburlu hücrelere, kalburlu hücrelerden de fotosentez yapamayan hücrelere geçişini kolaylaştıracak özelleşmiş parankima hücrelerine ihtiyaç duyar. Arkadaşlar bu hücreler arkadaş hücreleridir. Arkadaş hücreleri ile kalburlu borular arasında madde geçişlerine uygun bağlantılar bulunmaktadır. Dolayısıyla kalburlu hücrelerin her birinin bir ya da daha fazla arkadaş hücresine sahip olması, yaşamını daha uzun süre sürdürmesinde temel neden olacaktır arkadaşlar. Diğer seçeneklere baktığımızda kalburlu hücrelerin taşıdığı floem öz suyunun organik besinler bakımından zengin olması nedeniyle beslenmesinin kolay olması arkadaşlar canlılığının devam ettirilmesinde temel bir neden olamaz. Çeperlerinin kalın olması nedeniyle olumsuz çevre koşullarına karşı dayanıklı olması yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi floemlerde çeperlerinde bilgin birikimi yani kalınlaşma olmamaktadır. Metabolik süreçlerinin normalden az olması nedeniyle zararlı atık oluşumunun çok az olması bu olayın temel nedeni olamaz. Kalburlu borulara paralel olarak uzanan odun borularının kalburlu boruları desteklemesi değil, arkadaş hücrelerinin kalburlu boruları desteklemesi burada temel nedendir. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.
Verilen hücrelerin hangisinde temel işlevine uygun olarak bol miktarda kloroplast organeli bulunduğu istenmektedir? Arkadaşlar meristem doku hücrelerinde kloroplast organeli bulunamaz. Trakeit ksileme ait bir yapıdır ve ksilemler arkadaşlar temel işlevi su ve minerallerin taşınmasıdır. Kloroplast bulunmamaktadır. Kalburlu hücreler flüeme ait bir yapıdır ve floemler arkadaşlar fotosentez yapmayan yani kloroplast bulundurmayan yapılardır. Sklerenkima lifleri ise cansız yapılardır. Desteklik sağlar, kloroplast bulundurmaz. Ancak palizat ve sünger parankimalarında bol miktarda arkadaşlar kloroplast bulunmakta ve fotosentez yapabilmektedir. Temel işlevleri de fotosentez yapmaktır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır.